Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayram şekeri tatlısı, diğer adıyla mekik tatlısı tarifi paylaşacağım. Hadi yapım aşamasına geçelim hep birlikte. Hamurumuzu yoğurup yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz. Ortadan şöyle biraz birleştiriyoruz, çok sıkıştırmadan. Cevizimizden aralıklarla koyuyoruz. Dilerseniz bunu fıstıklı da yapabilirsiniz. Kaymak da koyabilirsiniz. Ben sade cevizli seviyorum. Bu şekilde yapıyorum. İki kenardan üstlerini kapatıyoruz. Boşluk bıraktığımız kısımlardan hafifçe sıkıştırıyoruz. Sıkıştırdığımız kısımlardan kesiyoruz.
Bu şekilde ters çevirip tepsimize yerleştiriyoruz. Tatlımızın üzerine eritmiş olduğumuz tereyağı ılık bir şekilde her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Yağımız sıcak olmasın, hamurumuzu pişirir. O yüzden ılık bir şekilde döküyoruz. Tatlımızı önceden ısıttığımız fırında 180 derecede pişirmeye başlıyoruz. Ben ilk 15 dakikadan sonra 170 dereceye düşürdüm. Tatlımızın ve şerbetimizin ilk sıcağı çıktıktan sonra sıcak sıcak üzerine döküyoruz. Ben bu şekilde iki tepsi hazırladım. Bir tanesini şerbetini daha sonra ısıtıp dökeceğim.
Tatlımız servise hazır. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yapıp kanalıma abone olmayı unutmayalım.